Kadim Muhafız kanalına hoş geldiniz. Konumuz sanal kumar meselesi. İnternet siteleri haber başlıklarıyla videomuza başlıyoruz. Türkiye ekonomisinin beka sorunu yasa dışı kumar ve bahis. Sanal kumar bağımlılığı nasıl yaygınlaşıyor? Sanal kumar yaş 10'a kadar düştü. Gençlerimizi bekleyen büyük tehlike sanal kumar. Sanal kumar ve bahis çocuklar ve gençler için tehdit oluşturuyor. Medipol'un bir haberi. Sanal kumar nedir? Sanal kumar bağımlılığı bireyin internet üzerinden erişilen bahis, kazino, poker gibi oyunları sürekli oynama isteği duyması ve bu durumu kabul edememesi olarak tanımlanır. Kişi para kaybetmesine ve zarar görmesine rağmen oynamaya devam eder. Günlük yaşamında ciddi aksamalar yaşar. Bağımlılık, davranışsal bağımlılıklar ve bağımlılıklar kategorisine girer ve madde bağımlılığına benzer etkiler gösterir. Beyindeki ödül sistemi kumardan gelen heyecana alışır ve kişi daha fazla oynayarak tatmin olmaya çalışır. Kütahya'nın Sesi gazetesinin haberi. 10. Yargı paketi kapsamında yasa dışı bahis ve sanal kumar oynayanlara yönelik yeni yaptırımlar planlanıyor. Mevcut düzenlemede para cezası ile sonuçlanan yasa dışı sanal bahis ve kumar oynama fiili yeni düzenleme ile suç kapsamına alınarak hapis cezası ile cezalandırılabilecek. Hürriyet gazetesinin bir haberi. Kumarhanelerin kısıtlanması için hükümetler çeşitli önlemler düşünürken global online kumar pazarı Business Week dergisine göre 10 milyar dolarlık bir büyüklük yakalanmış durumda. 2003 yılında sanal kumarhanelerdeki günlük para sirkülasyonunun 11.1 milyon dolar olduğu göz önünde bulundurulursa sanal kumarda patlama net bir şekilde ortaya çıkıyor. Nitekim online hizmet veren kumar sitelerinin sayısı da 2000 yılında 650 iken günümüzde 2000'e ulaşmış durumda. Sitelerin sayısının 2000 yılında 650'den 2000'e ulaşmış durumda olması olayın vehametini gözler önüne seriyor. 24 TV'nin bir haberi.
MASAK yasa dışı bahis tahsilatlarının ödeme ve elektronik para kuruluşlarında toplandıktan sonra banka hesaplarına aktarıldığını ve bu tutarların kripto varlıklara dönüştürerek suç örgütü yöneticilerine iletildiğini belirledi. Kurum tarafından 2022-2024 yıllarında 280 binden fazla banka hesaplarının bu amaçla kullanıldığı ortaya çıkarılırken, banka hesaplarını kullandıran kişilerle ilgili bilgi adli makamlara iletildi. 1 milyondan fazla ödeme ve e-para hesabı kapatıldı. Yasa dışı bahis tahsilatı amacıyla kullanılan 300'den fazla sanal post için kapatma işlemi yapıldı. Geçen yıl yasa dışı bahis şüphesi taşıyan yaklaşık 500 milyon TL ve 5,5 milyon dolarlık işlem teşebbüs aşamasında engellendi ve Cumhuriyet Başsavcılıklarına bilgi verildi. Sanal kumar tehlikesinin önlenmesinde din adamlarına da büyük bir iş düşmektedir. Beğendiğiniz, destek verdiğiniz için teşekkür ederim.